Hepiniz Fizyo Yetiş kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle anatomide yer alan kemikleri inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki osteoloji kemikleri inceleyen bilim dalıdır. İnsan iskeletinde yaklaşık 206 adet kemik bulunur. Bebeklik çağında bu kemik sayısı daha fazladır. Çünkü kaynaşmamış kemiklerden dolayıdır. Bebeklerde kaynaşmamış kemikler yer aldığından dolayı kemik sayısı daha fazladır. Peki erişkinlerde kemikler kaç kısma ayrılır? İki kısma ayrılır. Biri sağ, solda gördüğünüz apendiküler iskelet, diğeri de aksiyel iskelet. Apendiküler iskelet bizim üst ekstremite ve alt ekstremite kemikleridir. Yine sağda gördüğünüz aksiyel iskelette kafa kemikleri, kolumna vertebralis, kostalar ve sternum yer alıyor. Burada aksiyel dediğimiz şey yukarıdan aşağı uzanan bir hat olarak algılayabiliriz. Kafa kemikleri cranium, kolumna vertebralis dediğimiz şey omurga, kostalar ve sternum. Sternuma diğer bir adı iman tahtası. Belki duymuşsunuzdur. Şimdi nereye geçiyoruz? Bunları teker teker incelemeye geçiyoruz. İlk anlatacağım şey üst ekstremite kemikleri olacak. Hemen bunu Latinceleştirelim. Ossa membri superior. Yani ossa kemik demek, membri ekstremite demek, superior üst demek. Üst ekstremite kemikleri. Latince'yi artık içten içe pekiştirdiğimizi düşünüyorum. Şimdi hemen buna geçelim. Üst ekstremite kemikleri iki kısımda incelenir. Birinci kısım Cingulum membri superioris. İkinci kısım Pars libera membri superioris. Hemen birinci kısımdan başlayalım. Bu birinci kısmı kelime bazında inceleyelim. Değil mi? Latince'ye aşina olalım. Cingulum kuşak demek. Membri taraf demek. Superioris üst demektir. Birleştir bunları. Ne oluyor? Üst taraf kuşağı. Gerçekten bunu sadeleştirelim. Omuz kuşağı. Evet arkadaşlar, omuz kuşağı anlamına geliyor. Burada iki kemik bulunur. Birincisi klavikula. Halk arasında köprücük kemiği de denir. Sağda bir tane, solda bir tane bulunur.
İkinci kemiğimiz skapula. Skapula kürek kemiğidir. Sağda bir tane, solda bir tane bulunur. Bundan sonra sağda bir tane, solda bir tane demeyeceğim. Çünkü sağdaki kemikle soldaki kemik sayısı eşittir arkadaşlar. O yüzden en son buna bakacağız. İkinci kısım pars libera membri superioris. Pars demek bölüm demek. Libera yapışık olmayan serbest anlamında kullanılıyor. Membri taraf demek, superior üst demek. O zaman ne oluyor? Üst taraf serbest bölgesi tarafı. Ama bunu sadeleştirelim. Serbest kısım. Serbest kısım kemikleri humerus birincisi kol kemiğidir halk arasında. Bir tane bulunur. Radius ve ulna ön kol kemikleri. Bu da toplam 2 tane. Ossa carpi el bileği kemikleridir. Toplam 8 tanedir. Ossa metacarpi el tarağı kemikleridir. Yine 5 tanedir. Ossa digitorum manus el parmağı kemikleridir. 14 tanedir. Burada özellikle bir ipucu vereyim, tüyo vereyim. Baş parmakta 2 tane, diğerlerinde 3 tane bulunur. Evet, bu bilgiyi aklımıza tutalım. İleride işimize yarayacak. Evet, ne oldu o zaman? Sağ taraftaki kemiklere odaklanırsak toplam 32 tane bulunuyor. Sol tarafta hepsini toplarsak ne oluyor? Eşit ya kemik sayıları. 64 tane kemiğimiz oluyor. Alkışlıyoruz. Evet arkadaşlar. Fizyotişi takip edin. Gelecek video daha güzel olacak. Sizleri seviyorum. Bay bay.